Sayın Okul Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli konuklar ve sevgili öğrenciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle hazırlamış olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü Cumhuriyet'in kurulması uğrunda gözünü bile kırpmadan edebiyatı yürüyen tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiğin dudağında, çırpınan bayrakta onun sesi, bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi. Okul müdürümüz Sayın Kemal İlyas Sarı'nın günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını dinliyoruz.
Sayın velilerimiz, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Büyük Atatürk'ün Türk milletine bırakmış olduğu en büyük miras hiç şüphe yoktur ki kurmuş olduğu Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet, sosyal hukuk devleti anlayışını benimseyen, insan hak ve özgürlüklerin en üst seviyede korunduğu bir rejimi ifade etmektedir. Bugün halkın kendi kendini yönetmesi anlamına gelen Cumhuriyet'in ülkemizde ilan edilişinin 97. yılını kutluyoruz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bugün bize düşen onu yüceltmeye çalışmaktır. Hiç şüphe yok ki siz geleceğimiz olan gençlere de büyük görevler düşmektedir. 1923'ten bugüne 97 yıldır yaşamaya ve yükselmeye devam eden Cumhuriyeti ebediyete kadar yaşatacak olan yine siz gençler olacaktır. Bu duygu ve düşünceler içerisinde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin sonsuza kadar varlığını devam ettirmesini yürekten temenni ederim.
Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda vatanın hür gölgesinde dalga dalga, köy köy, şehir şehir atamın sesi yükselir. Şimdi Cumhuriyet Bayramı sinevizyon gösterisini izleyeceğiz.
Cumhuriyet, iki kolu olmayan kız çocuğunu olimpiyatlarda yüzme branşında dünya ikincisi yapan azmin adıdır.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara duyduğu şefkatin adıdır.
Yükselen yeni neslin ve Türk gençliğinin en büyük emanetidir.
Yeni bir hayatın müjdecisidir.
5 yaşında piyano ile tanışan küçük bir kız çocuğunun dünyaca ünlü bir piyanist olmasına giden yoldur.
Etnik kökeni ne olursa olsun tüm yurttaşını aynı çatı altında birleştiren sistemin adıdır.
Cumhuriyet tüm çocukluğu savaş yıllarında geçen bir çocuğa yatılı bir eğitim imkanı verip onu dünyaca ünlü bir tarih profesörü yapan şefkatin adıdır.
Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Türkiye'nin herhangi bir köyünde doğan çocuğun içinde yeşerttiği hayaldir. Gelecekten duyduğu umuttur, gülen bir çocuğun gözlerindeki ışıktır.
Güneş olup da doğarız, umutlarla yaşarız biz. Omuz omuza kardeşe, geleceğe taşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız, uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları, ilelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil, akıl ve bilimde yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce barış. Ölene dek Cumhuriyet. La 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 la. Zeki, çevik ve ahlaklı, çalışkanız hem sağlıklı. Övünerek, güvenerek, üreterek coşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları, ilelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil, akıl ve bilimde yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce barış. Ölene dek Cumhuriyet. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları, ilelebet Cumhuriyet. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.